Nedim Şener, Organize aptallık. Koronavirüs salgını başladığından beri okuduğum en ilginç siyasi komplo teorisini, kendisi de eski bir gazeteci olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı basın sözcüsü Murat Ongun, yirmi dokuz Mart günü Twitter hesabından paylaştı. O gün sosyal medyada İ B B otobüslerinde sosyal mesafe gözetilmeden sıkışık vaziyette yolcu taşındığına ilişkin görüntüler paylaşılmıştı. Murat Ongun aynı gün konuyu araştırdıktan sonra Kağıthane Kabataş otobüs hattında, Fazilet durağından Boğazköy Bakırköy hattında iki duraktan organize şekilde normalin üzerinde yolcu bindiğine dair tweet attı. Amacın kalabalık otobüs görüntüleri paylaşılarak İ B B Başkanı İmamoğlu'nun salgına karşı gerekli tedbirleri almadığına dair algı yaratmak olduğunu yazdı. Ongun buna organize kötülük adını koydu. Murat Ongun'un yazdığı senaryo, bence siyasi tarihin en tuhaf siyasi komplo teorilerinden birisi olduğu için ayrıntıyı yazmak gerekiyor. O yüzden önce Murat Ongun'un yirmi dokuz Mart'ta yazdıklarını aktarayım. Değerli İstanbullular, lütfen dikkatle okuyun ve paylaşın. Bu İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik organize kötülüğün fotoğrafıdır. Bugün önce troll hesapların, sonra da bazı basın organlarının paylaştığı dolu otobüs fotoğraflarındaki olağanüstü durumu yakından araştırdık. otuz duraklı altmış iki nolu Kağıthane Kabataş hattımıza on beş Mart Pazar günü toplamda kırk bir yolcu, yirmi iki Mart Pazar günü toplamda bir yolcu, yirmi dokuz Mart Pazar günü toplamda yetmiş bir yolcu, sabah sıfır altıda Fazilet durağından şoförün uyarısına rağmen araca bir anda kırk yedi yolcu binmiştir. yetmiş iki duraklı yüz kırk altı nolu Boğazköy Bakırköy hattımıza ise on beş Mart Pazar günü toplam elli bir yolcu, yirmi iki Mart Pazar günü toplam otuz bir yolcu, yirmi dokuz Mart Pazar günü toplam altmış beş yolcu, sabah sıfır altı on beşte ise sadece iki duraktan kırk bir kişi şoförün uyarılarına rağmen binmiştir. Senaryo şöyle gerçekleşiyor: salgının hızla yayılmasıyla tüm toplu taşıma kullanımının yüzde doksan oranında düştüğü bir zamanda pazar sabahı daha önce hiç yaşanmamış bir hareketlilik yaşanıyor. Pazar sıfır altıda birkaç duraktan yapılan uyarılara rağmen kasten toplu binişler gerçekleşiyor. Sonra da çekilen kalabalık otobüs fotoğrafı belediye başkanımız Ekrem İmamoğlu'na yönelik devamlı hakaret dolu paylaşımlar yapan bir hesap aracılığıyla troll hesaplarla yaygınlaştırılıyor. Salgına karşı hep birlikte mücadele ederken sırf İ B B Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu karalamak için yapılan bu organize kötülüğü şiddetle kınıyoruz. Bu işin arkasında olan ve işe dahil olan herkesle delil toplama süreçlerinin ardından yargı önünde hesaplaşacağız.
Oysa biraz ihtiyat. Olay bir anda sosyal medyada büyüdü. Ben aynı saatlerde şunu yazdım. Ya hayatını tehlikeye atacak kadar aptallaşmış bir güruh var ya da bu iddiaya inanacak kadar aptallaşmış başka bir güruh. Kamera, İstanbul Kart, H T S kayıtlarına dayalı bir araştırma, organize kötülük mü, organize aptallık mı olduğunu ortaya koyar. Ne varsa ortaya çıkmalı. Evet, bu iki ihtimal vardı ama bir gazeteci için ihtiyat önemlidir. Bir de otobüse binmenin İstanbul Kart alırken ve kullanırken var olan sistemle ilgili genel bilgi sahibi olmanın, otobüs içi ve durak kamera kaydı, telefon sinyal bilgilerinin bu konunun aydınlanmasında nasıl işe yarayacağını bilmek de bir o kadar önemlidir. Ancak Murat Ongun'un bunu yazmasından sonra ünlü, ünsüz gazeteci ve siyasetçiler teyidi, araştırmayı, sormayı bırakıp Murat Ongun'un yazdıklarını paylaşıp otobüse binen vatandaşları uydurdukları organize kötülük başlığıyla paylaştılar. İmamoğlu'ndan suç duyurusu. İ B B Başkanı İmamoğlu da konuyla ilgili açıklama yaparken, görüntüleri izlerken kanım dondu, maça gitmiyorlar, sabah namazına gitmiyorlar, pazar günü iş güç de yok, eğer siyaset buysa lanet olsun siyasete, dünya değişti ama kafalar değişmedi açıklamasında bulundu. Bir gün sonra otuz Mart iki bin yirmi günü İ B B avukatı Ekrem İmamoğlu adına konuyla ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak kalabalık otobüs görüntülerini paylaşan Mehmet Önder ve Mücahit Birinci hakkında halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek iddiasıyla şikayette bulundu. İstanbul Cumhuriyet Savcılığı konuyla ilgili geniş bir soruşturma yaptı. Ongun ve ekibinin organize kötülük diye adlandırdığı ve yirmi dokuz Mart'ta o saatte otobüse binen Kağıthane Kabataş hattında kırk, Boğazköy Bakırköy hattında elli yolcunun tek tek ifadesi alındı. Her iki otobüsün içindeki kamera görüntüleri incelendi. Belediye kayıtlarından her iki hattın geçmiş üç aylık yolcu yoğunluk bilgileri incelendi. Emniyet Müdürlüğü tüm belge, dijital veri ve görüntüyü izleyip dökümünü yaptı. Organize kötülük dedikleri işçi çıktı. Varılan en önemli sonuç şu, ifadesi alınan doksan yolcudan bir kısmı kamu ve özel sektörde çalışan işçi ve esnaf, büyük bir kısmı vardiyalı olarak çalışan kişiler ve işe gidip gelmek için bu hattı kullanıyorlar. Yolcuların ikamet ve iş adresleri otobüse bindikleri ve indikleri duraklarla uyumlu. Ayrıca incelenen telefon kayıtları da yolcuların birbirleriyle irtibat ve ilişkisi olmadığını ortaya koyuyor. Otobüsteki yolcu sayılarının geçmiş hafta sonlarıyla benzer olduğu da belirlendi. Soruşturma sonucunda otobüsün içinden görüntüleri çeken ve paylaşan, İSKİ'de işçi olarak çalışan Mehmet Önder isimli kişinin diğer yolcularla organize hareket ettiğine dair bir delil bulunmadığı gerekçesiyle hakkında takipsizlik kararı verildi.
Başta tuhaf demiştim ama olay gazetecileri de içine alan en gülünç siyasi komplo teorisine dönüştü. Şimdi biz neye yanalım? İ B B Başkanı basın danışmanının kendine inanan ve takip edenleri kandırmasına mı? İ B B Başkanı'nın yeterli inceleme yapmadan açıklama yapmasına mı? İşine giden çalışanlara organize kötülük derken aslında kendilerinin organize kötülüğe alet olan organize aptallar olmalarına mı? Bu organize aptalların kendilerini takip edenleri aptal yerine koymalarına mı? Bazı gazetecilerin ve siyasetçilerin siyaset uğruna çocukların bile inanmayacağı yalanlara muhtaç hale gelmiş olmalarına mı? Yoksa saçma bir yalan nedeniyle bu kadar zaman ve kağıt israfına mı? Nedim Şener, Hürriyet. Abdurrahman Dilipak, Aile nasıl kurtulur? Ankara farkında değil sanki, hala bir takım siyasiler ve bürokratlar adeta yirmi sekiz Şubat sonrası Mesut Yılmaz'ın siyasi hayatıma da mal olsa dediği gibi kör bir inatla bu işi savunmaya devam ediyorlar. Böyle giderse üzülerek belirteyim ki bu gerçekleşir. Ama sanırım Ankara'da bir hareketlilik var. Bugün İstanbul Sözleşmesi'nin dokuzuncu yıl dönümü. Geçen hafta A B üyesi Romanya Parlamentosu İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilinmesi yönünde bir karar aldı. İçimizden birileri ıslah edici oldukları iddiasıyla övünçle sahiplendikleri, uygulamaları şahsen takip edecekleri taahhüdüyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edilen sözleşmelerden biri olan İstanbul Sözleşmesi utancımız oldu. Sözleşmeyi ilk reddeden ülke Romanya değil, Rusya'da karşı. Daha önce hemen hemen aynı gerekçelerle bu sözleşme Slovakya parlamentosunda da reddedilmişti. Çek Cumhuriyeti Parlamentosu da sözleşmeyi onaylamadı. Bulgar Ortodoks Kilisesi'nin başlattığı protestolar Hırvatistan ve Letonya ile birlikte başka ülkelerde de yeni bir tartışmaya vesile oldu. Bu saatten sonra Ankara'nın hiçbir bahanesi kalmamıştır. İstanbul Sözleşmesi'nden ibaret değil bu rezalet. bin dokuz yüz seksen beşte imzalanan CEDAW da bunun bir parçası. Daha geriye gidersek Osmanlı döneminde aile kararnamesine kadar götürebiliriz bu işi. Siyaset, toplumun kozmik odası hükmündeki mahremine bu düzenlemelerle kaba bir şekilde el attı. Bu suça katılmayan kamu otoritesi kalmadı. S T K'lar da bu utancın paydaşı oldular. Türkiye Belediyeler Birliği hala belediye meclislerinde bu alanda çalışmaları koordine etmek, desteklemek üzere komisyonlar kurulması yönünde genelgeler gönderebiliyor. Bu konuda Aile Bakanlığı'nın kurulduğu günden bu yana bütün çalışmaları gözden geçirilmelidir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa da bu çerçevede yeniden ele alınması gerek. Bu iş metastaz yaparak siyaset ve bürokrasinin, hukukun kılcal damarlarına kadar yayıldı.
Bu konuda uluslararası sistemin operasyonları, para ilişkileri ortaya çıkarılırsa FETÖ benzeri bir yapıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu ilişkilerde rol alan kişiler ve örgütlerin de bu anlamda dünden bugüne çalışmaları takibe alınmalıdır. Bunlar siyaset, bürokrasi, yerel yönetim, medya, basın, üniversitelerde hala saygın konumdalar. Bu yapının izleme komitelerinde yer alan sözleşme komiserleri hala muteber kişiler listesindeler. Şunu da düşünelim, bu sözleşme yokken aile çok mu iyi durumdaydı? L G B T yok muydu? Tamam ama şu var, bu sözleşme tüy dikti, kapıları açtı, bardağı taşıran son damla oldu. Bazı olumsuzluklar vardı, onu düzeltelim derken kaş yaparken göz çıkardılar. İlaç diye zehiri bala karıştırıp altın tas içre sundular. Peki bu sözleşme kaldırılırsa işler yoluna girecek mi? Hayır, tahribat çok büyük. Tek sebep bu sözleşme değildi ama bu rezalete yasal bir çerçeve, kılıf, meşruiyet kazandırdı. Bu çevrelerin cüret ve cesaretini artırdı. Bakın bu işler bugünden yarına hemen düzelmeyecek. Bu konuda atılacak ilk adım bu sözleşmelerden çekilinmesi ve yasal mevzuatın yeniden düzenlenmesi ve sistemin içine çöreklenen kadroların tasfiyesi şart. Normale dönüş için bu da yetmez. Diyanet ve S T K'ların elini taşın altına koyması gerek. Basından bu konuda ciddi anlamda destek şart. Yoksa halkın tepkisi infiale dönüşebilir. Sözleşme iptal edildi, yasa değişti, sorun çözüldü diye bir şey yok. Bu konuda aile ve gençliğin ihyası için milli bir meclis oluşturulması, mevcut tahribatın tedavisi yanında tahribata sebep olan unsurların tasfiyesi gerek. Ardından da aile ve gençlikle ilgili uzun soluklu bir stratejik plana ihtiyaç var. Bu konuda M E B, Gençlik Kültür Bakanlıklarına, YÖK'e, Diyanet'e kadar herkes bir eylem planı hazırlamalı. Medya, S T K'lar ve ailelerin bizzat kendileri bu konuda sorumluluk üstlenmesi gerek. Yoksa bu durum sadece AK Parti için değil, ülkemizin geleceği açısından bir felakete sebep olur. Koronaydı, ekonomik sorunlardı, bunların hiçbiri aile ve gençliğin geleceğine yönelik bu tehdit kadar büyük, önemli ve öncelikli değil. Bu konuda geçen her gün bu krizin daha da büyümesinden başka bir işe yaramayacak. Halkla inatlaşılmaz. Bu Allah'ın emri değil denilmişti ama hala bazı siyasilerin, hala bazı formlarda bu düzenlemeleri savunmaları, eleştirileri ihanet olarak yorumlamaları ve eleştiren çevreleri itham eden suçlayıcı ifadelerle mesajlar vermeleri bu konuda toplumda oluşan infiali daha da büyütmekten başka bir işe yaramıyor. Bir grup arkadaş bu badireden nasıl kurtuluruz? Çalışıyoruz bakalım. Süreç AK Parti'nin aleyhine işliyor. Bütün başarı ve kazanım olarak gösterilen şeyler İstanbul Sözleşmesi'nin gölgesinde kalıyor. Birileri de L G B T, baro, kadın hakları, aileyle ilgili sorunları kaşıyarak bu süreci AK Parti aleyhine bir kampanyaya dönüştürmeye çalışıyor.
Bu arada dört Mayıs'ta kabul edilip resmi gazete yayını on iki Mayıs bin dokuz yüz seksen sekizde resmi gazetede yayınlanan, nafakayı bir yıldan süresiz hale getiren düzenlemede bugün yürürlüğe girmiş. AK Parti geç kaldı ve hala bu işin uygulamada nasıl bir tahribata sebep olduğunu görmek istemiyor. Bu konuyu kendileri için bir kariyer, çıkar, itibar vesilesi yapan beyaz Müslümanlar ve liberaller yanında yer alan kişi ve kuruluşlar eliyle AK Parti'nin gözleri kapatılmaya çalışılıyor sanki. Ama artık bıçak kemiğe dayandı. Bakalım Ankara şimdi ne yapacak göreceğiz. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.